Tamam.
Herkese selamlar. Fotoganyan kanalına hoş geldiniz. Bugünkü Bursa programında yine sizlerle birlikteyiz. Çağlar hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk Yavuz abicim, sen nasılsın, iyisin?
Vallahi iyi diyelim, iyi olsun. Biraz sıcak ama
Evet, sıcak abi hakikaten de.
elimizden geldiği kadar sıcak da olsa
Olsun abi, ne yapalım, yapacak bir şey yok.
programı sunmaya çalışıyoruz.
Zaten zaten yavaş yavaş Ağustos'un abi başlarına da geliyor zaten.
Evet.
on beş yirmi gün kaldı.
on beş yirmi gün sonra
Artık yavaş yavaş abi soğumaya başlar havalar.
serinler değil mi biraz? on beşinden sonra serinliyor genelde Ağustos'un.
Evet evet. Serinleşti. Evet abi. İdare ettik yani.
Evet.
Bu yazı da böyle sıcaklarla geçirdik abi. Off yapa yapa, sıkıla sıkıla geçirdik. Yapacak bir şey yok abi.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Nasıl Bursa programı nasıl buldun? İyi mi? Nasıl program? Beğendin mi?
Vallahi abi güzel program. Yani çok e, favori adayı var ama enteresan bir program ya. Favoriler gelebilir de, yani gelmeyebilir de. Yani çok da garantisi olan bir program olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Yani çok garantisi yok. Ama tabii elimizden geleni yapacağız yani.
Başlayalım hemen istiyorsan. Ee, ilk ikinci altının başlangıcı, üçüncü koşu, saatler on beş otuz, handikap on beş dişi, üç yaşlı İngilizler, iki bin metre kum Çağlar.
Başlayalım abi.
sekiz safkan var. Bir at çıkmış burada. Tilogyor. Sen bize ne önereceksin burada?
Abi e, ikinci altılı ganyanın başlangıç ayında ben yedi numaralı Dakopella tarafındayım. Neden? E, şöyle baktığımızda line-up yavrusu Okavango torunu, kanatlı çok iyi. Safkan'ın son sentetik, e, son çimdeki yarışı da çok iyi ki bir yarış önce yapmış olduğu iki bindeki dereceli iş bence çok çok iyi. E, dördüncülüğü. Özellikle itman pisti görüntüsüne ben bayıldım Safkan'ın. Burada özellikle ve özellikle zaten daha geçtiğimiz dönemlerde bin dört yüz metre mesafede Bursa kumunda, Kaba kumunda bir yarış gördü bu Safkan ve çok gerilerde kalmasına rağmen çok iyi bir altıncılık elde etti. O gruptaki safkanların birçoğu meydana veda etti zaten. E şimdi burada yarışın iki bin metre olmasıyla sonlardaki etkili ataklarıyla ve dişi yarışı olması nedeniyle yedi numaralı Nakupella tarafındayım ben. Yine tekle başlamak isteyenlere alternatif olarak bir banko olarak öneririm. Bu arada vereceğim kurgu büyük bir kurgu olmayacak. En geniş hali altı yüz T L. Hatta üç yüz T L'ye düşürebilirim bu kurguyu. Tek rakibinin ben dört numaralı Minimal Saver olacağını düşünüyorum. Neden? Bu safkanda bir dil bağı almış. Nevzat atlamış. İtmanı çok iyi. Koşmuş olduğu rakipleri çok iyi. Şimdi de iyi atlarla koştu. O yüzden ben tek rakibin dört numaralı Minimal Saver olacağını düşünüyorum. Yani burada iki numaralı Nezme Komka'ya ben şans vermek istemedim açıkçası. Mesafeden dolayı. dört, üç numaralı Gülözer'e şans vermek istemedim. Yani Son beşinciliği hiç beğenmedim e, İzmir'de. Yani çok çok iyi atlar olduğunu düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. beş numaralı Super Play e, devamlı olarak at, nereden baksan yirmi tane yarış koştu. Yani tam olarak bilmiyorum ama o civarlar bir yarış koştu ama Maiden'dan çıkamıyor. Yani devamlı hep geri planda kalan bir isim. Bu iki tane kapasiteli ismi bulmuşken, özellikle yedi numaralı Nakupende'yi bulmuşken ki zaten şöyle bir şey daha söyleyeyim Nakupende hakkında. Bu yarışta bu rakipleri geri planda bırakamazsa bir daha bende hiçbir yerde koşmaz abi. Hiçbir yerde koşmaz yani. Gelene kadar bende olmasın diyeceğim, geçeceğim. Alternatif olarak bir bankom rakibinin dört numaralı Minimo Saber olacağını düşünüyorum. Yani bizi izleyenler başka tuttuğu at varsa, Nakupende'ye de inanmıyorlarsa Minimo Saber yazsınlar. Sonra kendi tuttukları ata da şans verebilirler.
Evet, Nakupen de alternatif tek dedi. Küçük kurgulara, e, rakip arayanlara da dört numara Minimo Saver dedi. Çağlar Altınok. Yani bir handikap on beş dişi koşu. E, burada açıkçası benim, e, kendi sistemime göre, e, iki numaralık oyna, iki numarasız oynamamak lazım. Daha doğrusu ekürler diyeyim. Ali Yıldız da binmiş bu ata. Ama tabii çok geri olanlar bence değerlendirsin. Bu son yarışı hiç ölçü değil, sert bir grup çünkü. E, bence yeri olanlar değerlendirsin derim ben burada Çağlar.
Tabii tabii değerlendirebilirler abi. Zaten at favori çıkmış abi. Yani biz e, burada sürprizi hep sürprizi bulmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Hem oyunu cazipleştirmeye çalışıyoruz. Kendi tuttuğu atlara da tabii ki dediğim gibi abi şans versinler mutlaka yani.
Aynen. Aynen öyle. Cümleten selamlar herkese, bol şanslar diyor Sinan adı güzel.
Aleykümselam.
Sağ olsun.
Hoş geldin.
Merhaba canlar, İskenderun'dan sevgiler, saygılar sunarım. İyi ki varsınız diyor.
Tamam.
Beğen, abone ol, destek zamanı canlar.
Yayındayım.
Her gün tek yorum yapan program Çağlar Baba.
Yayındayım.
Candır, gerisi heyecandır. Yavuz adam gibi adam, destek zamanı canlar diyor.
Tamam.
Sağ olsun, teşekkürler. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın.
Yavuz abi. Yavuz abi.
Lütfen rica ediyorum bu konuda. Bu konuda çok eksiksiniz. Biz de biraz eksikleşiyoruz sonrasında yani.
Yavuz abi.
Sıkıntı oluyor.
Yavuz abi bir sorunumuz var. Bir saniye. Şimdi klimacılar geldi. Ee, şarteli kapatmak istiyorlarmış. Tam da buna denk geldi. Yapacak bir şey yok. Ben hemen hızlı hızlı vereyim, yayını kapatalım abi. Çünkü başka şansım yok. Hani <laughs> insanlar içeride yetkili servis bekliyorlar bizi. Şalteri indirelim diye.
Anladım.
Abi hemen ben hemen vereyim hızlı hızlı oyunu.
İstersen şöyle yapalım. Ben seni indireyim. Ben seni indireyim.
Tamam.
Bak ben seni indireyim.
Tamam.
Onun sigortasını ben elektrikçi teknik bir bilgi veriyorum. Oranın sigortasını indir, seninkini aç. Açık oluyorsa öyle dön bana. Mesaj at.
Tamam oldu abi. Tamam oldu.
Tamam mı? İndiriyorum.
Sen beni indir abi iki dakika.
Kapat.
Tamam. Okey.
Bilgisayarı kapatma, indiriyorum. Dene yani öyle.
Okey tamam.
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 Evet, selam arkadaşlar. Yazdığınız ganyan olsun. Başarılar dilerim. Yavuz kardeşim bir tanesin. Çağlar kardeşim sen de bir tanesin. Sağ olsun. Teşekkürler. İyi yayınlar, selamlar. Göksel Varın. İyi ki varsınız. Muğla'dan selamlar diyor Tahir Aşkın, sağ olsun. Evet arkadaşlar. Siz de sağ olun. Teşekkürler. Çağlar'ın ufak bir problemi çıktı. İnşallah dediğim gibi çözer hemen. Aynı sigortaya denk gelmiyorsa hallederler. Ama aynı sigortaya denk geliyorsa yapacak bir şey yok. Selamün aleyküm abiler. Söylediğin ganyan olsun. My Tahmin abim yayın e, bitse de senden bahis için yorum yapar mısın abi? Bir bakalım da bir yayın bir bitsin. Ondan sonra bazı belki sabit ihtimalle ilgili bir iki at söylerim yani. Olabilir. Hatta şöyle söyleyelim. Beraber bir tane e, bir oyun oynayabiliriz. Deli Bankosu bir tane var. Benzer ama çok da Deli Bankosu demeyeyim de ama çok çok da yüksek çıkmıyor arkadaşlar. Yani Deli Bankosu denecek gibi bir banko. Bugün açıkçası onu söyleyeceğim size, merak etmeyin. Elimden geldiği kadar anlatacağım da iki dakika bir şey yapalım. Bahisle alakalı da arkadaş da Çağlar da gelene kadar bahsetti zaten. Ben bahis olarak mesela güvendiğim atlardan şöyle söyleyeyim. Örnek olarak mesela ekrana da getireyim de. Şurada yani Nesip açıkçası Bursa'da çok iyi koşuyor ama kısa vade altı favori çıkmış. Bu İlban Bey'i de son yarışında Kocaeli'de çıktı bitirdi. Nesip de Bursa'da normalde çıkıp bitiriyordu. Ağamurfalı da seri bir at. Burada bir tane tercih edeyim dedim bir at ama Nesip Bursa'yı güzel koşuyor. Ama işte bu bahise koyayım mı koymayayım mı diye düşünüyorum. Biraz riskli gibi görünüyor Nesip burada. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, sağlama alınacaklarda bir tane deli bankom var. Onu alacağız arkadaşlar. Son ayakta. Onu söyleyeyim. İşte bir tane daha bağlayabileceğimiz sağlam bir şey. Düşünmedim. Yalan konuşmayayım sabit ihtimal için ama bir at daha e, iyi bir at yakalarsak eğer e, bence önerilebilir diye düşünüyorum. Bir tane atım var arkadaşlar. Özellikle de şimdi Çağlar koşuya geçtikten sonra söyleyeceğim. Bir tane biraz güvendiğim bir at var. Anlatacağım onu da. Onunla son ayağa bahis yapalım bence. Cazip de bir şey çıkarlar. Güzel bir rakam çıkabilir. Hatta ben oynayayım, ekrana da getireyim arkadaşlar. Bir saniye.
Onu oynayayım. En güzeli öyle. Ekrana da getirirsem daha güzel olur. Geldi mi Çağlar?
Heh.
Telefon mu?
Abi geldim şimdi mec- mecburen abi kapatıyorlar. Mecburen kapatmak zorunda kaldılar. E, kendi telefonumdan bağlandım. İn- internetimden.
Tamam. Güzel. Böyle iyi. Hemen iki dakikada şey yaparız. Ee, istersen hızlı bir şekilde ben sana ekrana da getireyim.
Tamam bir saniye. Ben de şu hemen yarış programını alayım önüme. Çünkü telefondan göremiyorum. Çok küçük ya.
Evet. Ben de bu arada arkadaşlara bir söz verdim. Bir tane bahis yapacağım. Onu ekrana getireceğim Çağlar.
Tamam ne güzel abi. Bol şans olsun.
Evet, iyi yayınlar diyor. Ee, ben
Bir anda gel- gelince böyle kaldık.
e, geç kaldım diyor. bir ve iki koşu verdiniz mi? Yok, vermedik. Teşekkür abi diyor. Selam Yavuz hocam diyor. Şansın açık ve bol olsun diyor. Sağ olsun. Evet. Bir tane chat'te bir mesaj var. Sen mi geldin demişsin. Tamam.
Hı hı.
Evet Çağlar. Şimdi ben hemen alayım ikinci koşuyu da.
Tamam abi. Zaten almasan da gözükmüyor. Telefondan gözükmüyor Yavuz abi. Çok küçük kalıyor biliyor musun?
Tamam işte ekrandan görebiliyor musun? Biraz büyüteyim mi ekranı?
Yok göre zaten aldım. Başka bir telefon aldım ondan bakıyorum.
He. Görüntü mü aldın? Sesin gitti. Sesin niye gitti?
Arama geliyor abi de. Kusura bakma. Abi ben ben şu oyunları vereyim istiyorsan Yavuz abi. Çok sıkıntı olacak gibi geliyor bana böyle. Telefon Bursa programı var ya. Arayan arayana.
Evet.
Şimdi telefondan girdik ya habire arıyorlar.
Anladım.
Ben istiyorsan ben sana kurgumu vereyim çıkayım hemen abi. Kimseyi de bekletmeyeyim de.
Ha, bana atacaksın kurgunu ha. Ben mi vereyim?
Hayır hayır. Buradan hemen söyleyeyim. Sen koşu koşu geç. Hızlı hızlı geçeyim anlatayım hemen.
Ha, tamam. Ha, tamam. Tamam, anlat anlat. Buyur hemen hızlı bir şekilde anlat.
Heh. Abi bu ikinci ayakta sekiz numaralı Walk with Stars. Yani e, bu safkan yarış hayatının başlangıç startında çok gerilerde kaldı. Gerilerde kalmasına rağmen yarışa adapte olamasına rağmen çok iyi bir yarış çıkarttı. E, ben kazanmasını bekliyorum. Çok da kapasiteli bir isim olduğunu düşünüyorum. Alternatifte bir banko olarak değerlendirilebilir. Rakip hanesinde dört numaralı Dragon Hero yarış hayatına çimde başlıyor safkan. Şimdi baktığımızda tamamıyla kum pist orijiniyle çok etkili bir yarış gelebilir. İtman'ı da çok beğendim ve Cem Altun'un kendi özenle çalıştırdığı bir safkan. Mutlaka ve mutlaka yeri olanlar bu safkana şans versinler. Bir numaralı El Rey Escorpion çok kaçak bir at. Burada baktığımızda beş numaralı Gold Company de var. Bunlar birbirini e, viraja doğru yiyebilirler. Ama yine de e, önde beklemeyi yapabilirse bence burada Ali Mehdi Altın formda olan aprantisiyle bence çok çıkış bir yarışı yapabilir. Bir numaralı El Rey Escorpion da yazılır. Altı numaralı Invisible Man. E, bu safkan bir Two Brutus yavrusu. Doğudan gelen bir isim. E, fena bir çalışma almamış Bursa'da. Çok etkili bir yarış gelebilir. Orijini de tutuyor açıkça söylemek gerekirse. Tamamıyla kumpis kanatlı var. Son olarak da abi dokuz numaralı Third Rose.
E, bu safkanda bir hakem temsilcisi Sihiro. Kanatlı bence çok iyi. Eren Kadirler'le son yarışı Kocaeli'deki performansı bence hiç ölçü değil. Bursa'da da iyi isimlerle start almıştı. Zaten El Rey Escorpio'nun arkasında bir üçüncülüğü var. Safkan'ın çok da iyi bir üçüncülüktü açıkça söylemek gerekirse. O yüzden bu safkana da şans verdim. Abi toparlamak gerekirse benim burada çok inandığım bir isim var. Bu yarışta dahil takip edeceğim o atı. sekiz numaralı Walk with Stars. Ben kazanmasını bekliyorum. Bu gruptan farklı olarak gördüğüm bir isim. Zamanında arttırırsa Tugay Alıcı idaresinde bu grubu geride bırakmasını bekliyorum. Yine gün özelinde alternatif bir bankom. Rakip hanesinde dört bir altı dokuz.
dört bir altı dokuz. Çağlar kurguna beşi ekledim ben, tamam mı? Hiç geç, devam et. Ben ekledim beşi.
Tamam, beşinci koşuyu anlatıyorum abi.
Tamam.
Abi şimdi benim burada favorim sekiz numaralı Karindo. Neden Karindo? Safkan'da bir süre arıza dönemi vardı. E şimdi baktığında Safkan çok düzelmiş. Ben itman pistinde çok beğendim bu Safkan'ı. Ve çok sert rakiplerle koşan bir isim ki mesafe deneyimine baktığımız zaman da bu mesafelerde aynı derecelere, hatta daha yani beş numaralı Can Aluş'tan ve altı numaralı Cesaf Etmez'den çok daha iyi dereceleri var bu Safkan'ın. E, o yüzden ben sekiz numaralı Karindo'dan bir sürpriz bekliyorum. Benim ilk atımdır, onu söyleyeyim. Sonrasında beş numaralı Can Oluş liderliği Kızıl, Kızılışık isimli Safkan'dan alıp beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. İkinci sıradan önerimdir. Son olarak da önde beklemeyi yapabilirse altı numaralı Cesaf Etmez'de de Onur Yıldız deklaresi var. Bence çok iyi bir kaliteli bir isim. Son yarışında da önermiştim zaten. Nurettin Şen çok hatalı kullanmıştı. Şimdi burada çok etkili bir yarış gelebilir. Sıralamam abi ayrımsız bir şekilde sekiz beş altı.
Tamam kardeşim. Devam edelim hemen. Ben ekrana getireyim diğer şeyi de.
Abi altıncı koşuya geldiğimizde şimdi altıncı koşuda e, burada yarış gidişatı tamamen belli olmayan bir yarış. İlban Bey'i kaçıyor biliyorsunuz zaten. Hızlı Mehmet önde bekleme yapar. Ağam Urfalı'nın İzmir'den çok iyi tanıdığım bir isim. Yani önde bekleme yarışı doğru düzgün yok. Devamlı olarak liderliği alacak gidecek. Barbuda desen e, çok gerilerden gelen bir isim olsa da şimdi kilo avantajıyla bence e, önlere doğru sarkar diye düşünüyorum ben. Ben sonlarda yarışın kısa vade altı olması nedeniyle İtman pistinde çok beğendiğim iki numaralı Köycü Bey tarafındayım. Kazanmasını bekliyorum. Eğer altmış kiloyu kaldırırsa ve Mustafa Çiçek zamanında yürü derse bu safkanı geçemezler diyorum. Yine benim gün özelinde alternatif olarak bir bankom. Tek rakibinin yedi numaralı Nesip olacağını düşünüyorum. Safkan normalde kaçak bir safkan ama Kocaeli pisti performansında Hızlı Mehmet'i geçtiği yarışta
Sesin gitti. Telefon geldi galiba gene. Gene telefon geldi galiba.
yok abi.
İnternet mi? Sesin gitti.
Kendi internetime geri döndüm abi. Onu kapattım. Elektriği açıyorlar, kapatıyorlar devamlı.
He, tamam.
Nasıl şimdi e, iki numara alternatif tek rakip tek rakip yedi dedik değil mi?
Evet abi doğru. Doğru. Devamlı şartelleri açıp kapatıyorlar.
Tamam, devam edelim.
Kusura bakmasın bizi izleyenler. Bugün böyle bir şey oldu. Yani istem dışı olarak oldu. Çok özür dilerim yani herkesten.
Olur abi, insanlık hali. Biz keyfi bir şey yapmıyoruz sonuçta yani burada. Gene vermeye çalışıyoruz. E şimdi Çağlar beşinci koşuya da aldım ben hemen. Burayı da yorumlarsan.
Şimdi abi yedinci koşuda kaldık. Abi yedinci koşudan anlatayım yapayım ben. Şimdi abi ben bir numaralı tutmaç yüzde elli altı bir A G P almış bu safkan. Bence hak ediyor mu? Sonuna kadar hak ediyor. Yani burada rakip hanesinde çıkan bir isim var. beş numaralı Deniz Kasırgası ama yani ben bu isme şans vermek istemedim. Büyük oyuncular şans verebilirler. Ben tamamıyla bir numaralı tutmaç tarafındayım. Neden? E, babası Frikya, anne kanattından Özduran. Tamamıyla çok iyi bir kumcu olduğunu düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse. Ben gün özelinde bu safkanlara kaybedeceğini pek düşünmüyorum açıkçası. O yüzden benim gün özelinde en güvendiğim safkanlardan bir tanesi Net Banko olarak önerimdir. Çok büyük kupon yapanlar, teksiz olarak oynamak isteyenler arkadaşlar olursa sıralı ikili hanesinde ya da beş numaralı Deniz Kasırgası ismine şans verebilirler. Benim de açıkça söylemek e, gerekirse benim de çok merak ettiğim bir isim. Çünkü neden? Anne kanattından, baba kanattından tamamıyla Gürsu, Aya bakan tamamıyla çim pist atı olduğunu düşünüyorum ben. Ama dediğimiz gibi bakarsınız yani bu sıcaklardan dolayı bir numaralı tutmaç kötü koşar. İyi kumcu ama kötü, kötü koşar, bir bakarsınız Deniz Kasırgası kazanmış. Yani bu da olabilir. O yüzden ben burada tutmaçı banko diyeyim abi. Çok büyük oyun yapıyorlarsa hani riske atmamak açısından beş numaralı Deniz Kasırgası'na da şans versinler derim.
Tamam. Ee, hemen son ayağı alayım Çağlar. Hızlı bir şekilde. Buyur.
Abi, abi son ayakta ben bir hiçbir anlatım yapmayayım. Kurgumda sadece e, on bir ve on iki numaralı safkanlar yoktu. Çok büyük oyuncular on bir ve on iki numaralı safkanlara şans versinler. Herhangi bir anlatım da yapamayacağım zaten şu anda. Ben hangi kuponu oynarsam oynayayım bugün küçük de orta derecede büyük de oynasam son ayağın kapatılması tarafındayım abi.
Tamam kardeşim. Tamam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Çünkü yarış gidişatı tamamıyla e, belli olmayan bir yarış. Yani burada kim kaçar, kim gider çok enteresan bir yarış. Benim çözemediğim yarışlardan bir tanesi. E şimdi baktığında aslında Rigel'in işine yarıyor burada ama Rigel de altmış bir kiloya çıkmış ve bu sıcaklarda ne kadar gelebilecek?
Ayağı hepsi dedim.
Çok kısa bir sprinti var. O kısa sprintini ayarlaması lazım. Uzun bir sprinti yok bu safkanın. Yani o yüzden ben burada kesinlikle ve kesinlikle hepsi tarafındayım Yavuz abi.
Evet. Bak Emre diyor ki e, emeğinize sağlık. Öze, özletiyorsunuz diye kendinize abi diye. Fazla ara vermeyin diye. Evet. İnternetin yoksa abim diyor. My Tahmin patron diyor yükler diyor. İnternette sorun yok. Kendisinde sorun var. Yükleme meselesi değil.
Abi sesini fazla duyamıyorum. Yavuz abi herkese saygılar, selamlar diliyorum.
Tamam. Tamam. Sağ ol.
Bizi izleyenlere çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben bir
Bugünlük böyle bir şey oldu. Kusura bakmasınlar. Herkese bol şanslar olsun. Saygılarım ve selamlarımla.
görüşmek üzere. Ben de bir bahis vereceğim, çıkacağım.
Evet arkadaşlar. Ee, Ankara'da e, Ankara'yı bulduk ama diyor at başı oldu diyor. beş yüz elli verdi ama bitmedi diyor. Nasip. Ama bu sene diyor sanki Bursa programları çok zayıf gibi Çağlar Bey diyor. Evet, Bursa yani çim yok yani. Bir kere oradan bile zayıf oldu belli zaten. Evet. Altan yoktu diyor. Çağlar kardeşim bizden sonra geliyor. Ee, az solist olmak kolay değil tabii diyor. <laughs> Espri bir kenara. Yayınlar muhteşem ikili diyor. Sağ olsun. Ee, fark yaratıyorsun, seviliyorsunuz diyor sağ olsun. Selam Yavuz hocam diyor. Şansın açık ve bol olsun diye sağ olsun. Yine teşekkürler abi. Geç geldim diyor. bir ve ikiyi vermedik Göksel Barın. Evet arkadaşlar, ben de şimdi burada size biraz önce söyledim ya, arkadaş söyledi. Bir tane e, sabit ihtimalli bahis önerisi yapacağım. O da bir tanesi e, yanlış hatırlamıyorsam dördüncü koşuydu galiba. Ekrana da getireyim onu da. Evet, Çağlar'a da hatta söyledim. E, şimdi baktım e, herhalde bir on dakikaya kadar oynayacaktım aslında. Oranlı böyle göstereyim dedi size ama açılmamış arkadaşlar. Tekrar bir bakayım gene. Zannetmiyorum, bu bir saat kala açılıyor galiba. O yüzden e, ekrana getiremiyorum oranları. Kusura bakmayın yani. Evet, açılmamış daha. E, oranını getiremiyorum ama atlardan bahsedeceğim ben şimdi. Sabit oranla ilgili. Üçüncü koşu tekrar alabilir miyim? Üçüncü koşu derken şey mi? Altılının üçüncü koşusu. yedi dört verdi Çağlar orayı. Ee, geriye dönük zaten bakabilirsin. Ben de bir ekürler ekledim oraya. Ekürler yazılır çok geniş oynayanlar için dedim. Evet, şimdi burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben e, Çağlar da e, yorumunu yaptı. Ben de ekleme de yaptım zaten ona. E, buradaki beş numaralı Gold Company. Yani bu at son yarışı bir kere çimdi. Biraz çimde eksik bir orijin zaten. Bir önceki ikinciliği de çok iyiydi. Ee, ben e, beğendiğim bir safkan. Orijin olarak da baktığımızda anneden Prenses değil ya kardeş. elli üç kilo gibi bir avantajı var. Ve idman görüntüsü de müthiş arkadaşlar. Çok beğendim ben idmanını. Açıkçası ekrana da getirebilirim bu atın idmanını da. Bir saniye. Evet. E, şöyle söyleyeyim. Ben bu atı çok beğendim. Yani bence burada bu atsız oynanmaz. Bahis ihtimallerinde de cazip bir at. Yani bu pistte Prenses değil zaten Bursa'da olsun, İzmir'de olsun çok iyi koşan bir attı. Kabakum'da. Ee, ben bu atın meydana veda edebileceğini düşünüyorum. Ee, açıkçası burada. Ee, Arkadaşlara bahis için önereceğim bu atı burada. beş numaralı Gold Company. Dediğim gibi e, aslında mesela buradaki favorilerden işte diyelim ki Nesip'i falan e, Bursa'da iyi koşuyor diye şey yaptım ama yani açıkçası Nesip e, e, son yarışında bir numaraya geçildi. Çıktı bitirdi. Kocaeli mi çok daha iyi yapabiliyor İlvan Bey'i mi yoksa bir ivme mi kazandı o da belli değil. Hatta burada Ağam Urfalı da önde gidebilen bir at. Çağlar'ın dediği gibi iki numarada kazanabilir yani. Geliş, gidişat olarak çok lehine gibi görünüyor. İdmanda da çok iyiydi. Mustafa Çiçek de var. İşte burada e, Nesip'e bu yüzden güvenemedim. Zaten kısa vade altıda favori de kek pek genelde gelmiyor. Burada da yanıltmak istemiyorum. Dedim ki en iyisi gibi vuracaksak parayı tam vuralım. Cazip Banko. Arkadaşlar deli bankosu istiyorlar. Onlar için bahsedeceğim. Son ayaktaki atım e, dört numaralı Menemen arkadaşlar. Yani üzerinde bir jockey olsaydı ben gerçekten e, kendi üyelerime de çok net diyecektim yani. Ama deli bankosu olarak da öğreneceğim. Bu da neden olarak e, derseniz şöyle bir açıklama yapayım size. Bu Menemen'in açıkçası son yarışında yarış bir çimdi zaten. Bir handikap on altıydı ama bir önceki e, işte koştuğu grup Fotoraman, Yüreği Derin, Ahmet Ali, Saliki Menemen. Yani baktığımızda geride bıraktığı atlar bile Güneş Kral, yani son zamanlarda geçtiği atlar belli. Yani Güneş Kral'ın kazandığı yarışta baktığımızdaki gruba bakar mısınız? Başparmak, Havza Aslanı, Altın Üzüm, hiç alakasız bir grup yani. Yani bu grup hiç değil yani. Yani burada Menemen eğer ki aprantisi iyi tutturursa bakın çok net bir yarış gelebilir ki idmanda da iyi görünüyor. kırk bir yirmi yedi işi de çok iyi görünüyor. Menemen'den iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben e, Cazip Banko olarak önereceğim. dört numaralı Menemen'i. Kendi üyelerime de önereceğim. Hani deli bankosu soranlar oldu ya. Onu söyleyeyim. Menemensiz bu oyun oynanmaz. Onu belirteyim. Çağlar'da zaten orada e, zaten o at da gelmedi mi orası çok karışıyor. Çağlar kapalı önerdi orayı. Yani teki de geldim mi zaten aşağı yukarı e, iyi de bir kurgusu var Çağlar'ın. Teki gelirse eğer bana göre benim kendi fikrim. E, ben şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Benim e, bahis olarak önerdiğim e, atla beş numaralı e, atın adı neydi bir daha bakayım. Gold Company ve son ayakta Menemen arkadaşlar. E, dört numara Menemen, bilginiz olsun. Benim bahis önerim de böyle olacak. E, tekrardan görüşmek üzere. Çarşamba günü gene aynı bu saatlerde İstanbul'u ben yorumlayacağım. Bol şanslar diliyorum herkese. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz.